Bir takipçim "Merhaba hocam, bench sehpasının aralığını nasıl genişlettiniz acaba?" diye sormuş. Hemen açıklayayım. İlk kurulum videosunda gördüğünüz gibi bench sehpası aralığı o kadar dardı ki ağırlığı nereden alacağımı dahi şaşırıyordum. Bu darlık bana old school tarzını anımsatıyordu ama ağırlığı rahat alamıyordum ve antrenman kalitemi düşürüyordu. Bir süre böyle kullandıktan sonra ürünü biraz inceledim ve tek bir parçanın uzatılmasıyla bu sorunun çözülebileceğini fark ettim. O parçayı yerinden çıkardım ve sanayiye götürdüm ve o parça kalınlığında ikişer adet yirmi santim demir profiller aldım. Aslında toplam kırk santim alıp tek bir parçada kaynattırabilirdim ama ortasındaki iki somun deliğini tekrar aynı yerlerden deldiremem diye iki taraftan yirmişer santim kaynattırıp uzattırdım. Tekrar parçaları monte ettim ve bu son haline getirdim. Eskiye kıyasla böyle daha çok yer kaplasa da ağırlığı daha rahat ve istediğim genişlik ve darlıkta alıp çalışabiliyorum. Eğer sizin de bu şekilde değişiklik yaptığınız spor aletleriniz varsa yorumlarınızı bekliyorum.